Güneşin batmış olması demek çöldeki maceramızın sonuna geldik anlamına gelmiyor. Arkada görüyorsunuz çöllerin ortasına kurulmuş olan güzel bir kamp alanı var. Tarihte Bedeviler işte o lüks evlere çıkmadan önce bu tarz çöllerin ortasındaki kamplarda, çadırlarda yaşam sürüyorlardı. Kocaman kamp alanımıza girer girmez hemen geniş bir avlu bizi karşılıyor. Bu sahnede gösteriler oluyor. Turistler masalarda oturup geleneksel yemeklerini yiyorlar ve Dubai'nin aslında kamp kültürünü, çöl kültürünü de bu kamplar sayesinde anlayabiliyorlar. Safarilerden sonra bu kamplara gelerek işte burada çöl kültürünü yaşıyorlar. Yerlerde oturup yerlerde yemek yiyorlar. Onların hayatına aslında bir şekilde giriş yapmış, tanımış oluyorlar. Tavuklar harika. Görüyor musunuz? Kömürde, kömür ateşinde pişiyor, mangalda, çölün ortasında serap falan görmüyorum. Bu bir gerçek. Gerçekten karnım çok acıktı. Selamünaleyküm. Aa, falafel geldi. Falafele bayılırım. Falafel verdi bana. Nohut kızartması diyebiliriz. İçinde ezilmiş nohut var. Burada da e, of döner var. Tavuk döner. Selamünaleyküm. Oh, burada da geleneksel ekmekler pişiyor. Ben ekmeğe bayılırım zaten. Of harika. Bunun adı neydi? Tandır, evet, tandır fırında ekmek pişiyor. Ben ekmeğe bayılırım zaten. Hanımlar çok süslüler. Kınasız da olmuyor. E ben de buraya kadar geldim madem kına yaptırayım dedim. Çok güzel bir tasarım yaptı hanımefendi, görüyorsunuz. Gelen her turiste farklı farklı şekiller yapıyor.
لا حبي ولا تقديري ما بيه.
Kampın en büyük özelliği kültürel dans gösterilerinin de yapılması. Arap kültürünü anlatan birbirinden güzel dans gösterileri de bulunmuş olduğumuz bu çöl kampında gelen turistlere sunuluyor. Hem de bu gösterilere turistler de dahil ediliyor. Işıklı eteği giyen başlıyor dönmeye. Neredeyse bütün turistler deniyor bu dansı. Dansçı turistlerden kendi yaptığı figürlerin bazılarını yapmalarını istiyor. Ve oldukça da komik görüntüler çıkıyor.